Kızlar kızlar. Aa, üç kişi istek attılar. Oo, dört kişi.
Alma kimse.
Almayacak değil mi aşkım? Kaç kişi? Üç, dört. Hı, almıyor.
Alma kimse.
Aşkolarım, kalplerim, gülücüklerim. Gerçekten size bomba patlatacağım. Bomba gibi bir haberim olacak size. Beni şimdiye kadar kim kullandı? Dizi mi, film mi, reklam mı? Buymuş, şuymuş. Ben Kürdüm. Kürt olduğumda gurur duyuyorum. Türk bayrağı da seviyorum. Bütün herkesi de çok seviyorum. Herkesi seviyorum ben. Kürt olduğum için gurur duyuyorum. Türk bayrağı da seviyorum.
Vatanımı, milletimi,
Vatan, vatanımı, milletimi hepsini çok seviyorum.
bayrağımı,
Bayramı, her şeyi çok seviyorum. Gurur duyuyorum.
askerlerimi, polislerimi.
Askerlerimi, polislerimi, savcıları, kaymakamlığını, avukatı, savcı hepsini seviyorum.
<laughs> Kaymakam avukat nereden çıktı?
Hepsi. Evet, hepsini de seviyorum.
Yazgül kaymakam avukat nereden çıktı?
Evet, hepimiz kardeşiz. Evet.
Ya kurban olurum. <laughs>
E, vallahi doğru söylüyorum yani. Ay tek suçum güzel olmak, Allah kahretsin. Onlar da gülüyor. Evet aşkolarım. Kalplerim, gülücüklerim. Vallahi ben buyum aşkolar. Ben hiçbir zaman değişmeyeceğim. Ben buyum. Ben karakterim bu aşkolar. Ben böyle bir insanım. Eski kocamın resmini koymuş ya bana hediye atıyor. Bana Nur. Kocamın eski kocamın resmini koymuş ya bana şey atıyor. Ne diyor? Yazgül sana küstüm niye? O kimdi ki?
Nur'a ne zaman iftira atıyorsun demiş.
Öyle bir şey yok.
Atsa da haberiniz olmaz. Ben yayıncı falan değilim.
Nur'u karıştırmayın, tamam. Nur polistir. Nur'u karıştırmayın. Ben arkadaşım polistir. Tamam. Ben kimse itiraf atmamış. Bana kimse itiraf atacağım ben. Ne saçma saçma konuşuyorsunuz. Ee, onların bütün gerçek yüzlerini hepsini çıkartacağım size. Beklemede kalın, beklemede olun. Ee, ben kötü bir insan değilim. Kötü bir insan olsaydı şimdi kiramı öderdim. Kötü bir anne olsaydım e, şimdi kiramı öderdim. Ben iyi bir anneyim. Çocuklarımı da çok seviyorum. E, gerçekten ben çocuklarım için ölürüm. Çocuklarım benim için e, çok önemlidir. Yavrularım, çocuklarım için. E, ben kötü bir kadın olsaydı, kötü bir insan olsaydı ben şu anda kiramı öderdim. E, gerçekten beni kullan, neden kullandığını, ne için imza attığımı, neden imza bana attırdığını, neden beni nasıl kötülediler, e, beni üstünde prim yapan insanları, e, bunları gerçek yüzlerini hepsini size ispatlayacağım. E, ki ben mi kötü mü, onlar mı kötü? Hepsini size beklemede kalan, hepsini size açıklamasını yapacağım inşallah. Bomba gibi size haberlerim olacak, tamam mı kızlar? Vallahi o size kalmış. İsterse yiyin, isterse yeme. O size kalmış bir şeydir. Aynen.
<laughs> Yazgül.
Vallahi bir. Ali Baba'yla yayın yapacağım. Bir de Karabey'le yapacağım. Başka kimseyle P K yapmıyorum. Aşko Nur oradaysa sen de yayınıma gel aşko.
Yanındayım Yazgül.
Benim için bu dünyada tek dostum, güvenim kim biliyorsun? Nur'la Turan abi. Onlardan başka kimsem yok bu dünyada. Tek ben onlara inanıyorum, tek onlara güveniyorum. Onlardan başka kimse güveneceğim kimsem yok. Gerçekten. Herkes prim yaptı üstümde. Herkes beni kullandı. Tek onlar kullanmadı. İyi günde, kötü günde ona ikisi yanımdaydı. Benim tek gerçek dostlarım onlardır. Başka kimseye güvenmiyorum onlardan başka. Ben şimdiye kadar hiçbir kırıcı olmadım size ha. Gerçekten hiç kırıcı davranmadım. Hiç şimdiye kadar ben sizi kırmadım. Hep Yazgül olarak kaldım, hep Yazgül dedim. Hiçbir zaman kendimi bozmadım. Karakterimi, kişiliğimi bozmadım. Ben neysem oyum. Hep bunu zaten size söyle. Zaten ben size hiçbir şey saklamıyorum. Ne dese hepsi söylüyor. Ne desem hepsi aynı çıkıyor, siz biliyorsunuz. Şu anda misafir değilim. Turan abinin otelindeyiz. Ee, Nur arkadaşım var. Ee, Burada yemek yemeye geldik. Ben Nur, e, Turan abiyle yemek yedik biz. Biz seni böyle seviyoruz aşkım. Ben de sizi çok seviyorum. Siz benim bir ailemsiniz. Ben sizi ailem görüyorum. Gerçekten sizi ailem görüyorum. Nur'u göster. Aşkı seni görmek istiyorlarmış. Nur aşkım benim yanımdadır şu anda. Burada Nur.
Ay Yazgül ne kadar çirkin çıktı.
Nur çok güzel demişler bak. Ee, ses kısmı filmle ilgili bir şeyler soruyorsunuz kızlar. Ee, evet onlar da beni kullandılar. Evet beni kullandılar. Gel seni filmde oynatırız. Şöyle böyle değerli sonra kalkıp böyle bir itiraf atılıyor, ortaya çıkıyor. Onlar da beni kullandılar. Aa, burada söylüyorum ve açık açık söylüyorum. Gel seni filmde oynatalım. Tamam dedim, kabul ettim. Sonra onlar da primini zaten aldılar. Bana bir kağıt imzalattılar, boş bir kağıt. O kağıdı yırtıp çöpe attılar. Primini yaptılar. Sonra kalkıp bana böyle bir itiraf atılıyor. Sonra bana böyle bir itiraf atılıyor. Konu kapatıp gidiyor. Adam, adam vallahi ona reklamınızı yaptınız.
Arkadaşlar Yazgül'e kur
Sonra kalkıp böyle bir, böyle bir tuzak kuruluyorsunuz bana.
Yazgül'e kurnaz diyorsunuz da Yazgül kurnaz olsaydı o yalancı dolandırıcı adamların ilk günden gerçek yüzünü görürdü yani. Saf işte, kadın saf.
Herkes kullanıyor. Evet, evet.
İnandı. Her yapımın sahipleri.
Ama bana gerçek şu anda ne geldi aşkım? O diğeri neydi aşkım? Şimdi gerçek bir yapımcımda bana dizi teklifi geldi. Gerçek.
Evet.
Gerçek ajans. Gerçek adam gibi adam. Bana teklif geldi. Ee, diğeri neydi Nur? Aşkım sana söylemiştim ya.
Gerçek bir klip.
Film. Hmm.
Bana şu anda klip teklifi geldi, film teklifi geldi. Gerçek ama. Ya da çıkacağım ben.
Evet, pazartesi veya salı.
Pazartesi günü de inşallah Allah nasip ederse Beyaz T V'ye çıkacağım ben. Bunu zaten açıklaması yapacağım size. Evet kızlar. Doğru söylemiş. Valla ben inşallah demiş. Amin.
<laughs> Diyor şahsen ben ikna oldum. <laughs>
Nasıl?
Yoruma güldüm.
Yoruma.
Hmm.
Gerçek bir yapımcımda geldi bana dizi teklifi. Aynen. Aa, teşekkür ederim. Aşkolarım, kalplerim, gülücüklerim. Demiş ki Nur çok güzel. <laughs> Evet.
Teşekkür ederim.
Arkadaşım güzel bir bayan. Önce konuşmayı öğren. Valla çok güzel konuşuyorum. Çok güzel kendimi savunuyorum.
Öyle demeyin ama.
Ben bir dakika. Ben eğer konuşmayı bilmesem ben fenomen olmam. Tamam, ben konuşmayı bilmesem fenomen olmam. Aldın mı? Sok sana. Mı lafı sana? Aldın lafını. Ben bir Kürt olduğum için gurur duyuyorum. Hiçbir zaman ben kendimi aslımı kaybedemem. Evet. Tamam. Ben Kürdüm o yüzden. Ben kendimi kaybedemem. Ben buyum. Ben istersen hanımefendi de olurum. Ay merhaba, hoş geldiniz. <laughs> Tamam dur ya, diyorsun konuşmayı öğren. Konuşma böyle değil mi? Dur şimdi konuşma tarzımı öğreteceğim. Ay merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ay ben de sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Çok kibarsınız. Ay evet aşkolarım.
Bir kahve yapar mısın?
Ben ay bir kahve yapar mısın? Böyle mi diyeyim? Canım ben öyle sevmiyorum. Ben buyum. Kürt, Kürt kadınım, Kürt. Ben niye kendimi kaybedeceğim? Fenomen olmuşum diye kendimi mi kaybedeceğim? Kürdüm. Tamam. Kürdüm, aslımda kaybetmiyorum. Tamam. Kendimi kaybetmiyorum. Ben buyum canım. İsterse beni böyle sevin, isterse böyle sevmeyin. Siz zaten beni bu şekilde kabul ettiniz. Yalnız kurt neredesin yalnız kurt? Benim tek bir yalnız kurtum var. Bir de Ali Baba var.
Tanıdık.
Merhaba, hoş geldin. Nasılsınız?
Merhabalar, iyi yayınlar.
Merhaba, merhaba.
Ay hoca gelmiş. Evet hoca. Burada burada yanımda. Nasılsın, iyi misin hocam?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Hoş geldiniz hepiniz yayınıma.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar buyurun gelsin.
Arkadaşlar tıklayalım.
Sevinç, teşekkürler.
Hadi arkadaşlar vurun gelsin.
Sevinç'ciğim biraz büyük vuralım. Sevinç canım biraz büyük vuralım. Hadi kurban olduklarım yapıştırın.
Nasılsınız? Serbest Hoca nasıl, iyi misiniz?
İyiyim Yazgül. Sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.